Selam, selam kardeşlerim. Bugün sahil yarışçısı ve Rock. Hemen geçelim. Daily Challenge. Ben birkaç kez oynadım. Boss'u da geçtik. Sprint'i çevirdim. Daily Challenge. Daily Challenge oynayacağız. Daily Challenge güzel para veriyormuş diye duydum. <coughs> Hadi başlayalım. Benim sesim niye böyle geliyor ha? Geldi. Hmm. Daily Challenge. Bunlar nasıl zıplıyor ya arkadaşlar? Bilenler yoruma yazsın. Bayağı takipçimiz var. Lütfen lütfen yazın. Hayır ya. Battık ama bu şey değil, gerçek o şey yarış değil yani. Hayır. Oo, bir dakika, ne oldu? Heh, güzeldi. Başla. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Pek güzel şeyler oluyor. Aha. Uçalım burada, uçalım. Arkadaşlar nasıl zıplanıyor? Zıplıyorlar ya orada. Şey yazarsanız yorumlara sevinirim. İkinciyiz bu arada, çok güzel. Ya! Kaçıncı? Dördüncüyüz al işte. Al bu da beşinciyiz. <clears throat> Sesim birazcık değişik. La baby. Geçiyorlar, geçiyorlar. Basıyoruz, basıyoruz, bas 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 bas. Biz bir kez kullanabiliyoruz, diğerleri kaç kez kullanıyor? Özel güç diğer şey. Aha, ikinciyiz. Olamaz ya. Patladık. Geldi, geldi. Ha yok, başka birisine geldi. Aha. Bazen ikinci olmak da kurtarırsın ya. Ya. Hayır. Hah, geldi. Buradan hızlıca basmamız lazım. Gaz çıksın. Gaz çıksın. Koruma çıktı. İyi. Güzel, hoş. Bastık. Burada yoldan gideceğiz zaten. Hayır ya. Aha, aha birinci, birinci, birinci bana çarpmasın. Oo, herkese çarptı. Herkese çarptı. Bas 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 bas. Finish. Hayır hayır hayır, finish'e çok az kaldı. Ben bunu nasıl geçebilirim? Şöyle yan yere geçebiliriz. Ve hayır ya, adam uçtu en sonunda. Güzelmiş. Yarışalım biz. Neden şey yapıyoruz ki? Yarışalım. Ne oldu?
<laughs> Evet, interneti kapatmayı unutmuşum. Hemen geçelim, yarış yapalım. Birazcık güçlendirelim arabayı. Stop speed. Helling geliştireceğiz olması lazım. Tamam. Arabamız öyle. Domates kafayla yarışacağız. Ben geçtim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boss'u geçtik. Boss geçtik ve buna boss'un arabasını alabiliyoruz mu acaba ya? Öyle bir şey oluyor mu? Swift car. Yok, bir dakika. Boss'un arabası neredeydi? Oha, bir dakika, bunlar değil. Bu muydu ya? Bu galiba. Bu yarış arabasını alsak. Bak bizim arabamız hepsinden daha güçlü. Bir de <clears throat> geçelim. Birinci yarışı oynadım de oynayamadım. Üçüncü olduk. Hemen başla başla başla. Hmm. Hmm. İşte nasıl zıplıyorlar arkadaşlar. seksen takipçimiz var. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalımıza destek vermeyi yani. seksen abonemiz var. Bir yorum yazın arkadaşlar. Şu nasıl zıplanıyor? Şey yapamadım, çözemedim ya. Zıplayabilsem güzel olurdu aslında da. Maalesef zıplayamıyorum. Zıplasak birinci olduk da dişine çarpıyorduk adamı. Bunu yolla. Yaramaz. Oo! Oho, bunlar ta bize yetişene kadar. Hepsine geçtim. Vay. Yetişiyorlar. Kapat. Bakın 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 geldi. Ama bir şey olmadı. Koruma aldım çünkü. Şurayı da yapalım. Gel işte birisi basar artık. Bak yetişiyorlar. O iyi. Ama ta yetişene kadar bunları ben geçtim bile. Bas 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 bas. Oh, geçtik geçtik. Çık. Bir yollasınlar bir şey. Ondan sonra atarım ben. Attım bastım artık. Burada bir ses geliyor ama oğlum. Bas bas bas. Geçtik. Korumaya Ve drift'le bitiriyoruz. Suya girerek bitirdik. Çok güzel oldu. Birinci olduk. Ve bir bilet de veriyor. Kazansak tabii. İkinciye geçelim. İkincisi güzel. <clears throat> Bakalım bakalım. Geç hadi. Ben önce bas bas. Hmm. Herkes geçti bizi. Olamaz. Ne olamaz diyorsak aha hepsini uçurdum. Kendim de yavaşladım. Oo, hepsi gitti. Hepsi gitti. Hadi ya, hepsi burada da gittiler. Ya ben de yağ koyarım kardeş. Çok yanlış bir zamanda kullandık da artık. Olmaz. Hayır hayır hayır. Hayır geçti. Geçti de ya yapmayın be. Yapmayın da. Ya. Yapmayın da. Size böyle olur mu? Aha. Bir. İki. Üç. Diğerleri ne yaşıyorsa artık. Ya. Aha. Bir dakika, ben biliyorum bunun taktiğini. Ben biliyorum bunun taktiğini. Aha. Oo, neydi be? Ben yeni aldığım şey çıkmış. Koruma lazım değil. Köylü adakı lazım. Butterfly. Bas at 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 at. Ve bunu da driftte bitiriyoruz. Çok güzel. Aa, gönderdiler ama çok yanlış zamanda gönderdiler. Bir yıldız daha. Çok güzel. beş yüz paramız var. Yok, no thanks. Hap moddan yüklerim daha. Bu nasıl bir şey? Ne diyor? Nasıl, ne yapacağız burada? Ha, anlamadım ki ne yapacağım. He, galiba burada birinci olacağız. Cidden birinci olmak lazım. Sonuncu olursak kaybederiz. Bak sonuncu oldum. Şöyle kısaltmalardan falan geçmeye çalışıyorum. Geçtim geçtim geçtim. Geçtim geçtim. Abi illa bastıracağınız ya. Bak geçtim geçtim. Hayır geçtim geçtim ya. Ne istiyorsun, geçtim.
Geçtim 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 geçtim. Ah ya koydu birisi, kim koydu acaba? Hayır ya, kaybetmemem lazım. Ben üçüncüyüm, geçtim bana çok kişi. Üçüncü olmam lazımmış. Doğru ya. Aha ikinciyim. Birinci olabilir miyiz? Yok, olamayız bence. Olamadık ama ikinci olarak bitirdik. Nasıl bitmedi? Neden bitmedi bu? He, bunu düşürmem lazım. Hadi. Birinci oldum ben. Yeah! He, illa birinci olana kadar bitecekmiş. Güzel. Birinci olduk. Bunda da birinci olduk. Her yerde birinci olduk. Bunda, bunun hepsini birinci yaparak bitireceğiz. İnşallah. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izleyenler like atıp abone olmayı unutmayın. Basınlar. Herkes like atıp abone olsun. <coughs> Baş... <coughs> Başlayalım. Lan lan lan. Oha, şuradaki şey varmış. Bizimkinin kalkışı iyi güzel. Normalde herkesi bitirir orası. Ama neyse üçüncü oldu. Oo. Bunlar nasıl geçeceğiz olamaz. Yolumu karıştırdım. Bunlara bir yakınlaşayım. Basacağım gaza. Görüşürüz. Ha ha. Ha ha. Geçtim. <laughs> Allah Allah. Aha, koruma çok lazımdı. Böyle korumayı bastım. Bastım. Az önce tam düşüyorduk, düşüyorduk. Hayır. Aha. Ya. Bir şey olmaz bana artık. Göndersen onu. Bir şey olmadı. Hayır ya. Patlama ne olursun. Ne olursun. Hayır ya. Hayır ya. Aa yok. İki tur var değil mi? Ha. Ah! Görüşürüz. Hayır düşme. Ne olur düşme. Ya. Aha, çok güzel. Benim en sevdiğim özel güç A'ydı. Ay, hem kaldırıyor hem adamları sürüşmüş yapıyor. Yo ya, tamam, bir şey almadık. Bir şey alamadık. Birinci olmamız lazım. Birinci olmamız lazım. Buraların keşke kestirmesi olsa böyle de. Bir şey de alamadık zaten. Gönderin artık.
Şunu al abi. Aldım. Ne geliyor? Ya hayır ya. Oho, ne oluyor ya? Finish! Finish! Birinci miyiz? Birinci miyiz? Hayır, birinci olamadık. İkinci yıldız olduk. Güzel yani. İkinci de olur. Kötü değil domates kafa. Ha, birkaç saniye olmuş. Birkaç saniye şey oldu. Ha, iyi yine de iyi ya. Şey kötü değil. Yok. Bu nasıl bir şeydir merak ettim bunu. Shopping. Meraktan görüyorum. Hadi. Hmm, ne yapacağız acaba? Hmm, gaz veriyor. Ne yapmaya çalışıyoruz? Bize at. He, bu şeyleri atacağız. İyiymiş. Güzel ben. Gelsin. Bir yıldız mı ya? İyiydi. İyiydi. Aha üç yıldız mı? Ha, yok ya. Bir, iki yıldız, iki yıldız kaldı. Bunu da vurduk. Hadi son iki. Hayır ya. İki yıldız daha bitirdik bunu da. Abi bir şey olmaz. İki yıldıza çok az kalmış. Bir tane vursak. Güzelmiş, kolaymış. Ve bakalım başka şeylerde neler var neler yok. Hmm, bin paramız var. Power play. Burada da ha, şunu alabiliriz. Başka bir şey alamayız. Şey alabilirmişiz. Bu alabiliriz. Sonra bir tane satın alak mı? Alacağım ben şundan. Bu şey olacak. Yani bitti. Bunu basınca birisi zıplayacak, tekeri zıplayacak yani. En güçlüsü. Adı da değil zaten. Bu da güzel. Bitireceğiz şu şey elmaslardan biriktireceğiz. Ya da ben direkt Happy Mod'dan yapsam. Güzel olmaz mı? Oyun tadı kaçar da tabii. Ama bir şey olmaz. Online mod yok. Split screen. Ha, güzelmiş. Ha, premium. Ama güzel. Yarış yapıyorlar bir, bir televizyonda. Bu güzelmiş. Bizim televizyonumuz vardı aşağıda. Bizim değil de yani şeylerin, ablamların.
Ee, Race Easter. Bunu, bunu yaptık galiba. Biz de Challenge'a doğru yaptık. Ne videoydu? Ne ara değişti ya? Neyse. Videomuz bu kadar da like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sesim birazcık değişik geliyor ama. Hemen on altı dakika olsun.